Herkese merhaba. Info Yatırım'da bulunan hesabınızdan Türk İlaç ve Serum halka arzına nasıl katılabilirsiniz? Kısaca onu anlatacağım. Burada oransal dağıtım var ve tahtadan halka arz değil. O yüzden sadece Info Yatırım'ın web şubesinden başvurabiliyorsunuz halka arza. Yani cep uygulamasından veya başka bir yerden başvurma yapamıyorsunuz. Diğer ekranlardan, İdeal'dir, Matrix'tir. Bu ekranlardan başvuru yapamıyorsunuz. Öncelikle online şubeye giriş yapıyoruz web şubemize girdikten sonra. Online şubeden kullanıcı bilgilerinizi yazıp mevcut hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Hesabınıza girdikten sonra sol köşe tarafta halka arz kısmımız var. Buradan talep girişi diyorsunuz. Talep girişi dediğinizde Türk İlaç Serum Sanayi Ticaret karşınıza çıkıyor. Kesin talebe tıklıyorsunuz. Kesin talebe tıkladıktan sonra böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda sadece bu kısmı dolduruyorsunuz. Burada da talep ettiğiniz e, lot adedini giriyorsunuz. Girdikten sonra da bu üç tane bölgeyi tıklıyorsunuz ve kesin talep yap diyorsunuz. Bunu dedikten sonra karşınıza bu ekran çıkacak. Onay ekranımız. Burada da kesin talep onayla diyorsunuz. Onayla dedikten sonra da burada gerçekleşmiş halini görüyorsunuz. Halka arz başvurusu bu kadar. Hayırlı olsun. Teşekkürler.